Ve tabii ki tüm Türkiye'nin yakından takip ettiği bir diğer konuda aşı çalışmaları, yerli ve milli aşı çalışmalarında oldukça önemli mesafeler kat edildi. Son durumu da TÜBİTAK Başkanı A Haber'e değerlendirdi.
Topyekün bir seferberlik halinde çalışıyoruz. İnşallah güzel haberleri de sizle paylaşacağız.
Yerli virüs aşısında tarih belli oldu. iki bin yirmi birin Mart ayında aşının üretilmesi planlanıyor. Türkiye, Dünya Sağlık Örgütü'nün listesinde yerli aşı geliştiren ülkeler arasında Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'den sonra üçüncü sırada.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan pazar günü Kocaeli'ndeydi. TÜBİTAK'taydı bir takım incelemeler ve açılışlar yapmak için. İşte burada yaptığı açıklamada aşı çalışmasında önemli kademe kat edildiğini söylemişti. İşte o çalışmada bu laboratuvarda yapılıyor.
Türk bilim insanlarının seferber olduğu yerli milli koronavirüs aşısının Mart iki bin yirmi birde üretilmesi hedefleniyor.
Aşıda da inşallah iki bin yirmi bir yılının başlarında e, insanlığa sunulabilecek hale gelecek insanlarımıza, vatandaşlarımıza, tüm dünya insanlarına.
iki bin yirmi bir başında, baharında bunların hazır olmasını bekliyoruz.
Aşının Ekim ayında insanlar üzerinde denenmesi bekleniyor.
Faz bir, faz iki çalışmalar arkasında faz üç çalışmalar gerçekleştirilecek. Gönüllü vatandaşlarımız üzerinde aşıyı deneyeceğiz inşallah.
Türkiye ilaç çalışmalarında da önemli mesafe kat etti.
Bu kullanmış olduğumuz ilaç şu an e, e, üretiyor olduğumuz, sentez yöntemiyle üretiyor olduğumuz ilaç yurt dışında kullanılan ama bunu ülkemizde kendimizin ürettiği bir ilaç. Ama inşallah yepyeni bir molekülden başlayarak da ülkemizde e, yerli ve milli olarak geliştirecek bir ilacı da yine yakın zamanda sizler vasıtasıyla kamuoyuna paylaşacağız.